Merhabalar Sanayi T V izleyicileri, ben Mehmet Akif Karakoç. Haftanın raporuyla karşınızdayım. Konu başlıklarımız: Hizmet İhracatçıları Birliği'nde yeni başkan belli oldu. Memur emeklisine öngörülen zam meclisten geçti. Çorum Organize Sanayi Bölgesi'ne yirmi milyonluk yatırım yapılacağı açıklandı. Şişecam ulaşmayı hedeflediği yenilenebilir enerji kapasitesini duyurdu. Otomotiv yan sanayisi ihracatında rekor kırıldı ve otomobillerden alınan Ö T V oranında hedef arttırıldı. Haftanın raporu başlıyor. Hizmet İhracatçıları Birliği Başkanlığı görevine İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Şekip Avdagiç seçildi. Avdagiç, H İ P Başkanlığı görevini Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bolat'tan devraldı. Açıklamada görüşlerine yer verilen Avdagiç, hizmet ihracatının bu yılın ilk dört ayında yirmi altı milyar dolara ulaştığını bildirdi. Konuşmasının devamında yüksek katma değere sahip hizmet ihracatımızın dünyadaki payının artması tüm sektörlerimize katkı verecek değerlendirmesinde bulundu. Şekip Avdagiç'in halen TOBB Başkan Yardımcılığı, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu üyeliği ve D E İ K Yönetim Kurulu üyeliği görevlerini sürdürdüğünü hatırlatalım. Memur emeklisine yüzde yirmi beş zam öngören madde herhangi bir değişiklik yapılmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Emekli sandığına bağlı emekliler yılın altı ayı için enflasyon farkı ile birlikte toplamda yüzde yirmi beş zam alacak. Temmuz ayı itibariyle uygulanacak olan düzenlemenin hızla yürürlüğe girmesi bekleniyor. Çorum Organize Sanayi Bölgesi'ne GES yatırımı yapılacağı açıklandı. Bölgede yaklaşık on beş bin metrekarelik alana kurulması planlanan bir megawattlık GES tesisinin yaklaşık olarak yirmi milyon T L'lik yatırım bedeli bulunuyor. Yatırımla birlikte O S B'deki sokak aydınlatma giderlerinin düşürülmesi planlanıyor. Üretim fazlası olarak sisteme verilecek elektrik sayesinde Çorum O S B adına nakdi gelir elde edilecek. Yatırıma dair açıklamalarda bulunan Çorum O S B Başkanı Vali Mustafa Çiftçi ise sanayimize ve sanayicimize fayda sağlamayı hedefliyoruz değerlendirmesinde bulundu. Şişecam sürdürülebilirlik raporunu açıkladı. Rapordaki en önemli gelişme ise yenilenebilir enerjinin kullanımının artırılması oldu. Şirket fabrikalarındaki yenilenebilir enerji kullanım oranını iki bin otuz yılına kadar sekiz kat arttırmayı planlıyor. iki bin yirmi ikide gerçekleştirdiği çalışmalarla yirmi dokuz milyon T L'lik enerji tasarrufu sağlayan Şişecam, altı virgül sekiz milyon metreküp suyun geri dönüşümünü sağlamıştı. Eğer yenilenebilir enerjideki hedeflenen kapasiteye ulaşılırsa şirketin enerjideki dışa bağımlılığı büyük ölçüde azalacak. Söz konusu rapor Avrupa Yeşil Mutabakatı'na hazırlanan sanayiciler için de örnek teşkil ediyor. Otomotiv yan sanayisi ürünleri dış satımı Ocak-Haziran döneminde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on virgül elli dört arttı. Yılın ilk yarısında toplam yedi milyar yüz yetmiş iki milyon beş yüz elli altı bin dolarlık otomotiv yan sanayi ürünü ihracatı yapıldı. Bu yılın ilk altı ayında on yedi milyar üç yüz otuz altı milyon yedi yüz elli yedi bin dolar olan toplam otomotiv ihracatının yüzde kırk bir virgül dördünü yan sanayi ürünleri oluşturdu. Ülkeler özelinde bakıldığında ise yan sanayi ihracatında en fazla pay Almanya'nın oldu.
Bu ülkeye yılın altı ayında yapılan dış satım iki bin yirmi ikinin aynı dönemine göre yüzde on artış kaydetti. Devlet yılbaşında iki yüz üç virgül altı milyar T L toplamayı hedeflediği otomotivdeki Ö T V tutarını yüzde yetmiş arttırarak üç yüz kırk altı virgül beş milyar T L olarak revize etti. Fakat bu hedefe ulaşmak için Ö T V artırımına gitmek gerekmeyebilir. Zira döviz kuru ve enflasyondaki artışa paralel olarak otomotiv fiyatları da her geçen gün artıyor ve doğal olarak araçlardan toplanan Ö T V de yükseliyor. Burada şöyle basit bir matematikten bahsedebiliriz. Nisan ayında toplanan Ö T V yirmi sekiz milyar üç yüz iki milyon dört yüz seksen yedi bin T L olarak kayıtlara geçmişti. Bu tutar Mayıs ayında yüzde yirmi üç virgül altmış bir artarak otuz dört milyar dokuz yüz seksen beş milyon sekiz yüz doksan sekiz bin lira oldu. Bu artışın devam edeceğini düşünürsek eğer vergi zammı yapmaya gerek kalmadan Eylül-Ağustos sezonunda hedeflenen Ö T V'ye ulaşılmış olacak. Haftanın raporunun sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.